Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kulüp açtım arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Lafı fazla uzatmadan kulübümüzü tanıtayım. Kulübümüzün adı Kral Emo YT arkadaşlar. Daha yakın açtım ama bayağı katılım oldu. Eski üyelerimizden de bayağı katılım oldu. Evet, klanımız böyle. Gelmek isteyenleri bekleriz. YouTube Kral Emo, abone olmayı unutmayın. Instagram emocan68 takip edelim arkadaşlar. Kulübümüze isteyen gelebilir, açıktır. 600 kupa üstü herkes gelebilir. Evet, böyle yani. Kulübümüz. Birazdan maç atalım. Çift hesaplaşma girelim. Ne alalım, ne alalım. Tara alalım arkadaşlar. Evet. Kulübümüze herkesi bekleriz arkadaşlar. Arada dostluk maçlar yaparız. İsteyen klanlar olursa klan savaşı yaparız. 3'e 3 ya da 5'e 5. 5'e 5 zor olur ama 3'e 3 yaparız yani. Gelen herkese kapımız açık arkadaşlar. Gelenlere hay hay, gidenlere bay bay yani. Öyle diyeyim. Oo, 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 canım az, kaçmam lazım. Oo, iki takımın arasında kalmışız. Jesse alıp kaçayım bence. Aldım mı? Aldım, evet. Sonunda kurtardık paçayı. Küçük bir internet sorunu var. Evet. Bu senin mine'lara bastı. Avlayayım onu. O ultiyi yanlış attım ya. Ölmemem lazım. Kaçayım hemen. Evet, hala 4 takım var. Evet arkadaşlar, tekrardan isteyenler kulübümüze gelebilir. İsteyenler 3 kişi toplayıp klan savaşı yapabiliriz arkadaşlar. Bunun için Instagram'dan önce kulübe yazı yazıp ondan sonra da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. İnternetim çekmiyor şu an arkadaşlar. Evet, internet çok kötü. Bir saniye arkadaşlar, bu sorunu düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, internet sorununu çözdüm, geldim. Maçta ikinci olduk, fazla uzun sürmedi, hemen çözdüm. Evet, ikinci maçımızdayız.
Arada sırada tek hesaplaşma turnuvalar yapabiliriz isterseniz. Yeterli kadar kişi toplanırsa arkadaşlar. Kulübe dostluk maçı tek tek hesaplaşma dostluk maçı yapalım yazmanız yeter arkadaşlar. Bu maçlara kulübe gelmeyenler alamıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bu yüzden. Canım az kaçmam lazım. Yani öyle arkadaşlar. Kulübümüze gelin. Kral Emo ailesi daha da büyüsün. Türkiye sıralamasına girelim Kral Emo ailesi olarak arkadaşlar. Gelin kupanız azsa bile beraber büyüyelim arkadaşlar. Yani siz zamanla öğrenirsiniz oyun oynamayı yani. Şu an beceremiyorsanız da. Yani ben de çok iyi oynamıyorum arkadaşlar. Yani çoğunuz eminim benden daha iyi oynuyor. Ama bizim de bir giderimiz var yani. Eğer ileride çok büyürsek size türlü hediyeler alacağım arkadaşlar. İlk abonelerime. Tabi sonradan abone olanlar da yani onlar. İlk abonelerimizi ayrıcalık tanıyacağım. Şu an yorumlarda takip ediyorum. Sıkı takip edenleriniz var. Bunun için hepinize teşekkür ediyorum. Evet, bir sonraki maçımıza geçelim. Poco güzel oynuyor ya. Daha çok güzel oynamıyor yani. İdare eder bu kupalarda. Daha iyisi vardır da. Zor ya arkadaşlar. Yüksek kupalarda iyi arkadaş gelir yani. Oralara çıkmak mesele. Evet, bir çalıları kontrol edelim. Çalılar boş sayılır ya. Piper. Burada Piper oynanır arkadaşlar. Piper oynanmaz diyenler var. Ama çok güzel oynar. Max'sa oynanır yani. Max'sa oynanır. Yoksa oynanmaz. Çünkü Max olunca, çünkü ilk yıldız gücünde çalılarda daha fazla vuruyor. Evet. Maç kötü gidiyor arkadaşlar. İlk ikiye kalırsak güzel olur. Ama çok fazla yükü olan takımlar var. Barley AFK mı? Evet.
İnterneti kötü şu an. O öldük. Poco'nun kaçması lazım. Kaçması ya, boşu boşuna ulti attı arkadaşlar ya. Biz de buna iyi oynuyor diyoruz. Nob'muş ya. Nob bu arada çaylak demek arkadaşlar. Bunu biliyorsunuzdur tabi de. Gene de söylemiş olalım. Yani anlamını bilmediğimiz kelimeler kullanmıyoruz arkadaşlar asla. Doğru olan budur çünkü. Anlamını bilmediğin bir şeyi nasıl söylersin ki başkasına? Çok saçma. Ve eksi yedik arkadaşlar. Dördüncü olduk. Evet, bu arada 650 kupa Shelly yaptım arkadaşlar. Bu bazılarınız için zor bir şey olmayabilir ama bazılarınız için de zordur arkadaşlar. Göstereyim. Ve onunla da bir maç atalım. Umarım eksi yemeyiz. Çift hesaplaşma girdik ama büyük ihtimal iyi bir arkadaş denk gelir. İnşallah iyi bir arkadaş denk gelir arkadaşlar. Bazen internet çekmeyenler oluyor. AFK kalıyorlar ama Leon geldi. Güzel, Leon güzel oynar arkadaşlar. Oynamayı biliyorsa. Ben de çok güzel Leon oynarım. Evet. Bunlar bize salmayacak sanırım. Ama aldırır mıyım bu oyu? Alamadım. Onlar mı beni alacak? Ulti kasayım ama kasamadım. Shelly uzaktan vurup ulti kasın arkadaşlar. Ondan sonra da zaten her şey çok kolay. Ardı ardına ulti atarsınız. Çok yükü varsa rakibinizin. Ya Leon kötü oynadı ya. Böyle oynanmaz ya. Eksi 8 yedik arkadaş. Eksi 8. Neyse arkadaşlar, sizin hatırınıza bir maça daha girelim. Öyle yenildi bıraktı olmasın. Evet. Brock bu kutuyu alsın arkadaşlar. Neden kızgınlık emojisi attı hala anlamadım. Ortayı salmamamız lazım. Ortayı iyiyiz yani. Ortayı alanlardan daha çok yükümüz var. Aslında ortaya girmek riskli. Ulti doldurmak için geldim ben buraya. Hah, ultimi doldurdum artık. İkimizin de ultisi var. Ya göstere göstere ulti attı arkadaşlar. En azından bir otun içine girseydi ya, değil mi? Ya fake yedim arkadaşlar. Takım arkadaşıma kızarken ben çok kötü duruma geldim. Evet, yine mi eksi yedik? Yine eksi yedik. Eksi 8 arkadaşlar.
Bunu artıya çevirelim arkadaşlar. Bu yediğimiz eksileri. Artıya çevirmeden bırakmayalım bence. Evet arkadaşlar, tekrardan hatırlatıyorum. Kulübümüz Kral Emo YT. Birazdan gösteririm videonun sonunda. Gelmeyi unutmayın. Gelirseniz dostluk maçları yaparız. İsteyenlerle klan savaşı yaparız 3'e 3. 3 kişi toplayıp bana Instagram'dan yazarsanız kesinlikle geri dönerim arkadaşlar. Tabi onu konuşuruz, hesabınızın kodu, saati falan. Evet, o güzel aldık arkadaşlar. Ultim de bayağı doldu. Ama ortayı almışlar. 5 yükleri var. Burada. Buradasın. Yok, değilsin. Alalım bunları. Aksesuar. Crow'un iki aksesuarı da çok güzel arkadaşlar ama bence en iyisi birincisi. Alırsın. Alır mısın onu? Alırsın. Evet, aldık. Kaçması lazım. Hadi bir win alalım. Win almaz mıyız 650 650 600 600 üstü kupalarda arkadaşlar? 600 üstü zor arkadaşlar yani. Görüyoruz başka YouTuber'lar daha yüksekleri kasıyor ama büyük bir başarı onlarınki yani. Bu kupalar bile bayağı zor kupalar. Evet, artı 9 aldık. Bir daha ilk ikiye girersek tamamdır bu iş. Ama inşallah win alırız. Sizin için win almaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım eksi yemeyiz. Evet arkadaşlar, dün Clash Royale videosu geldi. Eğer istediğiniz oyunlar varsa çekmeye çalışırım arkadaşlar ama kesinlikle söz vermeyeyim. Belli olmuyor bazen. Surge ortayı topladı ya. Bırakmamam lazım. O öldük, eksi yedik arkadaşlar ya. Gene eksi yedik. Bunu artıya çevirmeli miyiz? Ben bunu sonra mı çevireyim? Bir el daha atalım arkadaşlar. Ben bunu sonra artıya çeviririm. Video fazla uzun olmasın arkadaşlar. Evet. Evet, maçımıza girdik. Jackie iyi oynuyor aslında ama nedense eksi yedik arkadaşlar. Benim de küçük hatalarım oldu tabii ki. Evet. Ortada bu şeyli ikilisi var. Ulti doldurup kaçmam lazım. Yoksa onlar beni alır. Ama ultim dolarsa ikisini de alırım arkadaşlar. Arda arda ulti çakacağım için. Ya basamadım ulti arkadaşlar. Evet, Jackie saklanıyor. Peşinde Emz bir ikilisi var.
Büyük ihtimal ölecek ama umarım ölmez. Shelly umarım beni kurtarır. Ama şu an 3 takım arasında kaldık arkadaşlar. 4 takım var. Biri biziz. Çok kötü durumdayız. Beni bul aldı beni ya. Bir tane daha vursam ölecekti. Ya olmaz ama 4-3 takımın arasında da kalmazsın ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük de böyle olsun. Tekrardan size bir kulübümüzü göstereyim. Kulübümüz Kral Emo YT arkadaşlar. Katılım 600 üstü serbesttir arkadaşlar. Hepinizi bekleriz. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi kulüp savaşları da yaparız arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Kanalıma like, videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bay bay.